You. Leon S. Kennedy. You haven't changed. You just think you have. We're here. Don't think too hard, handsome. See you later. Not yet. Okay. I'll do it.
And remember, I do not like
Waiting, I know.
Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Ayrı Yollar video serimize kaldığımız yerden devam ediyor. Korku yüklü serüvenimizi sürdürüyoruz. Geçtiğimiz bölümde tam olarak burada ara vermiştik. Şu makinalara yakalamamamız gerekiyor. Buradan bir atlayalım önce. Aynen. Sağda bir yol var ama o tarafa hızlı bir şekilde gidebilir miyiz diye düşünüyorum. Gidemeyiz. Şuraya gitmemiz lazım. Bunlar bizi görür ama ikisinin uzak köşeye gittiğinde gitmemiz gerekecek. Aksi takdirde makinalı bizi daha uzun süre vurur. Her şekilde görüyorlar çünkü. Şimdi öbürü çekecek. Öbürü de çekerse koşa koşa gideceğiz. Güzel. Alarmın bitmesini bekleyelim. Aslında niye bizi unutuyorlar o da ilginç. Belki de parazit bunları biraz kafayı kırdırıyordur. Tam tahmin ettiğimiz gibi. Çok güzel. Orada birileri var. Bak sen. 3 kişi gitti. O da iyiydi. Şunları da toplayalım. Aa, bak sen.
Biri gitti. Güzel. Yani bir tanesi en azından saf dışı kaldı. Buradan çıkamıyoruz. Şu tarafa bakalım. Diğer lazerci orada. Şu yukarı çıkabiliriz. Yol burası. Evet, Leon'dan hatırladım ama bizim yukarı çıkmamız lazım. Köprüden geçmemiz lazım. Demek ki yol şurası. Yol buradan gidiyor. Güzeldi. Kendinizi patlatıyorsunuz lan. Var mı? <laughs> Bir tane dinamitçi var bir yerde ya. Allah Allah. Niye vuramıyoruz lan onu? Böylelikle orası da bitti. Bir şey olursa o tarafa kaçabiliriz yani. Bir de iki tane görünmez zımbırtı vardı. Aa, biri burada. Diğeri kim bilir nerede. 3 taneymiş hem de. Yok artık onunla uğraşılmaz ya. Yani bu tüccar da onu isterim bunu isterim tamam da o kadar da değil. Evet, şunu açınca ne olacak? Şurada bir fıçı görüyorum. Gelen olur mu? Silahını çekti. Wow, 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 wow. Adamlar neredeymiş lan? Şu, şu, şu. Hı. Güzel.
O sesi duydum. Bir tane makinalı tüfek gibi bir şey var bir yerde. Ama nerede? Şunları bir dolduralım. Bakalım nerede o? Bir makinalı tüfek sesi duydum. Yani makinalı tüfek derken makinalı bir şey, bir ayı da olabilir. Şu şeylerden. Neydi o? Neydi onun adı ya? Minotaur, Minotaur. Evet. Evet, o ses uuu diye bir ses geldi. Aynen. Neredesin Minotaur ya? Nereye takıldın lan? İyi. Açalım. Duyuyorum sesi. Uuu diyor. Geliyorlar. Kal lan orada. Aa, ayı orada. O ayı ölmüyor mu ya? Ateş etmiyor mu? Yani. Öldü. Lan adam makinalı bile ölmüyor. Nasıl bir şeyse. <laughs> Hayvanatsa. Öyle de ölmüyor, böyle de ölmüyor. Neyse ki iyi strateji. Buraları da Allah'tan biliyoruz. Daha önce tabii Leon'dan aşina olduğumuz için oyuna. Tüfek dolu. Tabanca tamam. O tamam. 2'de 2 bir küçük el bombası varmış ya. Onu harcamadık da. Şurada sniper'cım var. Şunları bir kıralım. Bir de şu karşıda var. Onu da kıralım.
Şu bir makina. Aa, var evet. Sniper'mış değil. Makinalı tüfek. Şuradan.
Oh, it's just one thing after another today.
Evet. Aa, köprüden gidiş yok. Köprüden gidiş yok. Bunlar ölür lan. Gelin lan.
Here we go.
Makinalı tüfek de hiçbir şey yaramıyor ya. Biz gitsek bizi ağzımıza edersin lan. Sevdim lan ben bunu. <laughs> Makinalı tüfek iyiymiş. Şu bonusları nasıl alacağız? Bonusları almak için geri bunu çekeceğiz. Gideceğiz. Bonusları alacağız. Sonra geri çekeceğiz ki yürüyebilelim. Şuradan sniper'cıyı vurabiliyor muyuz acaba? Yok, görüş yok. Olsa parlardı. Demek ki başka bir şey yapmamız lazım. Devam edelim biz yoldan. Şuradan atlayalım. Ha, şey çıktı. Safe işareti. Adamlar geliyor olabilir. Da. O orada bir şey varmış. İşaret çıktı. Şu, evet, şu tarafa geçtikten sonra koşacağız. Şimdi. Koş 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 koş. Ve işte bu. Kimse var mı? Senin de işini bitirelim. Ayıp olmasın. Ha şöyle. Arka sağlam. Şunu da alalım. Burada başka bir şey yok mu ya? Yokmuş. Ve nereye geldik acaba? Bakalım. Nereye geldik?
Bu ne ya? Bir şey çökmüş burada da. Bura Leon'un oyununda böyle bir yer yoktu mesela.
Need to find the main terminal.
Device. Aa, bu şey ya. Albert abimiz bize bir çanta vermişti. O çanta bilgisayar sistemine gireceğiz ve hackleyeceğiz. Bilgisayarı buradaki bilgisayara sokmak suretiyle işlem yapacağız. Alex bize, Wesker abimiz bir görev vermişti. Biz de o yüzden buraya geldik. Ne oluyor lan? Biri buna iyi geçirmiş. Muhtemelen büyük bir canavar olabilir. Güzel detaylar. Bu bir canavar sesi. Yani bu yıkıntıyı canavar mı yaptı? Ve o Resident Evil'dan aşina olduğumuz bir lazer odası. 8'e 5'e çarpmıştı. Milla Jovovich'in oynadığı Resident Evil serisindeki bir sahneyi anımsadım birden. Şifreli bir kapı da. Şifre ne? Ha evet, parmak izi var. Parmak izinden yola çıkarak mesela koyudan açığa doğru gidersek ya da ki basınca göre dersek, al bakalım, al al 5 1, yok ya, yanlış oldu. Bir daha göster. Şimdi 1 4 8 kabul edildi mi? Nasıl ya? 1 4 8 bu. Ha, ilkini yanlış basmışız. Tamam oldu. Ne var? Ivır zıvır.
Something tells me this isn't just a comms facility.
Ha, burası mahvolmuş lan. Araştırma tesisi gibi bir şey. Oğlum bu bir tüp lan. Tüpün içinden bir şey var ama ne var? Aa, only the çok güçlü bir lazer durdurur diyor. Acayip manyak bir silah yaptık diyor. İyi bok yediniz. O da gelir bize patlar şimdi nasıl bir şeyse. Oo. Tata.
Ya yürü git, bu ne be?
You don't look friendly.
Kaçmazsak ayvayı yeriz. Ya of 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 var ya. Geliyor. Geliyor. Neyi açtı acaba? Burayı açmışız. <laughs> Var ya. Lan.
This is where we say goodbye.
Ne oldu lan? Giremiyor mu? Ha? Şaka. Ne oldu? Ha? <laughs> İşte budur ya. Ama tabii orada o armut gibi durmayacaklar. La gelin. Sizden daha beteri var burada. Bu nasıl pislik oğlum? Ne yaptınız? Buraya mı sıçtınız bütün bir... <laughs> Bu ne lan? Yaratık geziyor. Orada. Şurada ne var? Kapalı. Bu şimdi eliyle soksa bizi buradan alır, alır götürür lan. Yani tepemize ya. Oğlum sıçarak geziyor lan bu. <laughs>
Guess my new friend was the result of some experiment.
Uf, bunların hepsini öldürmüş. Güçlü bir lazer durdurur dediğine göre o lazerle bir şekilde etkileşime geçeceğiz. Aman be. Koş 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 koş. Haydi bakalım. 5, 3, 7, aç. Aa, kaç lan. Kaç. Uf. Lazer orada. Orada mısın? Gitti. Yakalayacağım seni. <laughs> Gitti. Aa, lazer koridoru burada ama kapalı. Yani başka türlü ölmez zaten ya. Ya tamamen bir mermi israfı olur. Şu ne? Burada bir yer var.
Öldün mü lan? Aferin. Kal orada. Bir lazer odası. Şu ne? Bir not. Vıt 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 vıt. Burada bir şey yok. Bizim etkileşime gireceğimiz yer nerede? Aa evet. Döndük. Şuradan girmiştik. Şuraya geldik. Hatta buraya ateş etmiştik. Ve lazer odası. Oğlum biz buradan nasıl geçeceğiz? Yani. Hadi be.
Lasers. Better.
Oha. Ben nasıl geçeceğim lan bundan? Ha. <laughs>
Well, that was excessive.
Sonra ne oluyor? Mesela ölüyoruz mu? Ne yapıyor? Geliyor mu geri? Yok, kaldı orada. Orada kaldılar. Ama iyi, iyi cortlattı. Gireceğimiz yer şurası galiba. Evet. Ama bu da çok enteresan. 4, 3, 0, E. Evet, parlaklıktan loşluğa doğru bir gidiş.
This is it. Now, how to connect the device.
Ha, buldu. Evet, aletle etkileşime geçeceğiz. Albert abinin istediği oldu. Bakalım nasıl bir şeymiş. Görelim. Güvenliği iptal ettik yalnız. Şimdi hackleyecek.
I'm at the site and jacked into the main terminal. You're going to blow up this entire island, including the president's daughter. Won't that make things harder for you?
There's no room for half measures. The weak exist to serve the strong. Enough talk. Bring me the amber. I've arranged a way for you to get back to the island.
Copy that. On it now.
Endüstri adasına bomba yerleştirmiş Alex abi ve belli bir süresi var. Patlayacak.
Okay, Luis. What was it that you said again? You should have known by now, Wesker, that I don't always play by your rules.
Louis için. Louis için bir şeyler. Leon için mi? Louis için mi artık neyse. Velhasıl oldu.
Okay, I'm done here.
Bombalar koymuş. Endüstri adasının nasıl patladığını da böylelikle anlamış olduk. Albert abi yapmış. Gerekli bilgiler alındı. Ve burada da işimiz bitti. Ama security sistem de gitti. Security sistem gitti. Yaratık ne olacak? Tabi lazer gitti. Lazer gittiyse canavar ağzımıza <laughs> eder lan bu şimdi. Ne yapacağız da bakalım. O kapı açıldı. Ama lazer yok. Yani aksiyon olursa herhalde çatışacağız bakalım.
Only one way through this. Always have an out.
Evet oyun severler, burada bir ara veriyoruz. Devam videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.
Got you now, Sadler.